Kanalımdan herkese merhabalar. Bir Zamanlar Çukurova dizisi final olmasın diyenler videoyu beğensin. Gelecek bölümde neler olacak? Ümit, Züleyha ile Demir'i ayırmak için elinden geleni yapacaktır. Demir, Ümit'i yüzüstü bıraktığı için Ümit ondan intikamını alacaktır ve Fikret ile planlar yapmaya başlayacaktır. Demir ileriki bölümlerde Ümit'e geri dönecektir ama Ümit'in Sevda'nın kızı olduğunu öğrenecek. Ümit'in niyetini anlayacaktır. Sevda ise Ümit'e kendini affettirmek için ne yapacağını sorar. Ümit, Sevda'dan Demir ile arasını düzeltmesini isteyecektir. Ümit, Züleyha'nın yerine girmeye çalışacaktır. İleriki bölümlerde konağın hanımı olabilir. Böylelikle dizi finale doğru adım atacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.